Sanırım belirli bir yaştan sonra insan az makyaj yapıp az ve öz hazırlanmak istiyor. Benim bu hazırlık süreçlerinde olmazsa olmazım cildi makyaja hazırlamak. O yüzden birkaç tane iyi gelen serumu uygulamadan asla makyaja geçmiyorum. Serumlar cildi nemlendirip alttan daha parlak bir cilt olmasını sağlıyor ve üstteki uygulanan ürünlerin de daha iyi oturmasına yardım ediyor. Daha sonra güneş koruyucu ve nemlendiriciyle devam ederdim ama bunların hepsini bir arada sunan ürünleri bu mevsimlerde daha pratik buluyorum. Makyaj bazını da uyguladıktan sonra maskara, dudakları nemlendirmeden asla olmaz. Krem allıkla cilde renk verme ve canlılık katma ama üstüne kesinlikle toz allıkla bir kat daha geçme. Böylelikle çok daha kalıcı ve etkileyici oluyor, benden size söylemesi. Doğal bir geçiş yakalamak için aynı toz allıktan göz kapaklarıma da uyguluyorum ve kirpiklerimi kıvırmadan asla diyorum. Çok ağır ve dikkat çekici rujlar ne yazık ki artık hiç sevmiyorum ve hafif bir glossla makyajı tamamlıyorum.